Merhaba Türkiye'de.
Evet abi, at eti bu şekilde. Kırgızistan'dan selamlar arkadaşlar. Şu anda üniversitedeyim. Karlı bir günden herkese merhabalar. 2 gündür bayağı bir kar yağıyor. Biz de karla cebelleşiyoruz biraz. Sabahleyin okula falan gidiyoruz. Neyse, bugün hafta sonu en azından. Bugün biraz daha geç kalktık. Biraz daha dinlendik. Bugün ne yapacağız? Bugün bir arkadaşla görüşeceğim. Daha sonrasında pazara gitmek istiyoruz onunla. Buradaki bir pazar var. Oş pazarı dediğimiz bir pazar. Bayağı yoğun, bayağı kalabalık, insan yoğunluğu var. Orada bir görelim, gezelim bakalım orada neler var. Eğer alabilirsek dombra alacağız. Şu arkası bizim yurdumuz. Önünde de kütüphanemiz var. Şurası da benim fakültem. Mühendislik fakültesi. Evet, şimdi kahvaltıya geldik. Kahvaltımızda menüde ne var? Şöyle bir salatamız var. Bu Rus salatası olarak mı geçiyor abi? Türkiye'de değil mi? Şöyle bir samsı var. Kırgız samsısı diyelim. Buraya özel. Özbekistan'da, Kazakistan'da falan da var da bu Kırgızistan samsısı diyelim. Bir de çayımız var. Evet, kahvaltımız bu şekilde. Afiyet olsun. Evet, şimdi İBF'nin içerisindeyiz. İktisat Fakültesi'nin içerisindeyiz. Fakültede böyle kantin var. Böyle bayraklar asılmış. Buradan para çekeceğiz. Şurada ATM var. Üniversitenin önünde de, yani İBF Fakültesi'nin önünde de şöyle balballar var. Şu an tabii karın altında kalmışlar. Da İBF. Evet, şu otobüste geldik, 135 numaraydı. Şimdi hayvan pazarına geldik. Köpek, kedi falan filan. Her şey var. Köpek var. Ördek satıyorlar. Kafesin içinde horozlar var, tavuklar var. Tavşanlar var. Tavşan ne büyükmüş ya. Duydun mu abi? O köpek.
Kurbanlık olur bence.
<laughs> Doğru diyorum, bir kurbanda kesilir mi? Vay be. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şuna bak ya.
Mesela.
Вот мына.
Ha? Aha. Evet, kediler, köpekler var.
Россияда.
Bunlar misal kaça som? Kaç som?
Эки сага 1,5га берем.
1,5 som.
1,5.
Aa, 1500 sommuş bunlar.
Мына. Аласызбы?
Çok kaldırma.
Нос видишь какой?
Bunlar kaç som?
8000.
8000 som. Aa, bunlar 8000 som. Sibirya. Sibir.
Сегиз, сегиз, хаски, хаски.
Husky ha? Husky. Husky'ler. Hamsterlar da var ya. Burada ablalarımız satıyor. Yemekleri, mamaları falan da var. İçeri doğru girelim. Pazarın arkalarına doğru girdik, şöyle konteyner. Ama burada çok bir şey yokmuş ya. Şurada cem diyor. Korma. Rusça herhalde. Burada mescit var. Namazkana diyor. Ağaç satıyorlar. Şöyle hazır. Büyümüş ağaçlar. Ama çok hayvan tıkıştırmışlar ya. Çok hayvan tıkıştırmışlar ya burada. Heh. Aa, bu kadar büyük horoz görmüş müydün ya? Bu ne?
Evet.
Bu nasıl bir horoz? Çok büyük.
Ha, Ece götürüyor Ece.
Aha böyle gidiyor. Abi bu ördekler de bir garip ya. Bunun tipleri ne? Hiç böyle tipli ördek görmedim ben. Bunlar ördek miydi? Hindi var. Gulu gulu gulu. <laughs> Gulu gulu gulu. <laughs> Var mı ya? Bunlar bozuk.
Dilleri başka.
<laughs> Yanlış, bunlar Kırgız hindisi. Şurada normal ördekler var. Burada da evet, ördekler, tavuklar, horozlar. Burası bu şekilde. Konteynerleri şöyle üst üste koymuşlar. Dükkan olmuş. Allah. Eziliyorduk, eziliyorduk.
Evet, şu anda Oş Pazarı'nın arka tarafındayız. İkinci elciler. Herkes ne bulduysa getirip satıyor burada. Koskoca da. Senin tavaları buraya getirek abi.
Aynen.
<laughs> Evet. Çok ucuz fiyattan ne buldularsa satıyorlar. Böyle evde gerekli gereksiz kullanmadığı ne varsa böyle getirip satabiliyorlar burada. Mesela bahçe tamir ürünleri, paralar var.
Что делать там ничего нет.
Bir sürü başka ülkenin başka eski paralar, kullanılmayan paralar. Endonezya parası. Mesela. Evet, bu şekilde. Böyle gidiyor. Adam yaptığı masaları getirmiş satıyor. Aslında abi mantıklı ha, mobilyacı açmış adam bak. Evet, adam böyle teker satıyor mesela. Evet, monitör satan var. Ya burası bit pazarı kısaca. Çok farklı ürünler var burada. Her şeyden biraz biraz.
Кайра келсе илип кетмек да жанагы.
Hem de ucuza. Telefonlar var.
Bismillah.
Bu şekilde. Bu şekilde ilerliyor. 100 soma, 100 soma bereler var abi. Evet, gerçek pazara girdik şu anda. Her şey var. Ablam burada don çorap satıyor burada. Ayakkabıcılar var. Abim burada şey açmış, arabanın arkasında elma satıyor. Şu an dombracıyı aramaya çalışıyoruz. Müzik enstrümanları satan bir yer vardı. Burada olabilir diye hatırlıyorum. Bakalım nerede? Evet, şu an Oş Pazarı girişindeyiz. Eskiden şu kapının üstünde Oş Pazarı yazıyordu. Şimdi yenilenmiş. Yazı kaldırılmış. Giriş bu şekilde.
Şimdi burada her şey var. Ne ararsanız. Kırgızistan Oş Pazarı. Kırgızistan'ın bütün ekonomisi burada dönüyor. Yani kuaför, makyaj işte, daha sonrasında ekmek, domates, salatalık, ne ararsan, televizyon, hoparlör, popcorn, ne ararsan var. Et, açıkta et, kapalıda et. Kapalıda et var mıdır bilmiyorum ama açıkta olanı var. Bu şekilde at eti, inek eti, balık eti, domuz eti, her şey. Evet, şu anda polis abilerimiz de geziyor. Burada ne oluyor ya?
Bana bir yerden, bir yerden, bir yerden, bir yerden güzel olur.
Ha, burada kazı kazan var. Evet, kazı kazan var. Limon 5 tanesi 100 sommuş. 1 dolardan biraz fazla. İşte şey ne var burada? Daha sonra kırtasiye ürünleri, elektrik, elektronik, kuru kayısı falan varsa öyle şeyler almak istiyorum ya. Aa, burada kart geçmez değil mi ya?
Здравствуйте.
Just
Envanter ödeyebilir miyim?
Вот, попробуйте. Almond, Кыргызстан.
Abi deniyor mu?
Вот.
Alamam.
Tamam.
Кешью.
Bunlar
А, абрикос, тест, тест.
kaça som?
Ha, бул 450, 450.
Kaç? 450. Baharatlar var. 550. Просто край. Aha.
Пожалуйста.
Aha.
Конечно, промыть надо, да, естественно.
Evet, burada bir sürü böyle baharatçı, sebzeci, meyveci var. Bundan yarım kilo
200 сомго болобу?
Biraz
Азайтайынбы?
makul kalsın. Kança
Боло берсинби? 200 сом. О.
Afiyet olsun.
Ооба, иштен.
Şu an kayısı alıyoruz. 200 somluk kayısı alıyoruz. 400 somdan 250 soma indirdi ablamız.
Хорошо.
Başka yok.
Oldu.
Ha, burası da balcı. Evet. Böyle
Кайсыл жактансыздар?
Турция.
Турция?
Türkiye'den evet.
А, классно.
Böyle bal satıyorlar.
Отдыхаете здесь?
Работаю и
3 da.
А, классно.
Böyle ballar var. 250'ye 400 soma. Türkiye'ye sağlam aytkınız kelebe. <laughs>
Merhaba, Турция.
Kandaysız, жакшысызбы?
Жакшы.
<laughs> Siz Bişkekliksizби?
Бишкектик менен.
Ha, жакшы. Bu ballar каяктан келет?
Токтогул.
Ha, Токтогулдан. Жакшы. Өзүңүз кыласызбы же алып сатасызбы?
Атам. Атам.
Ha, атаңыз. Жакшы.
Кыргызча жакшы билет экенсиздер, э?
Бул жакта окуйбуз да.
Классно.
<laughs> Үйрөнгөнбүз.
Да. Көптөн бериби?
Уже ne 3.
Үч. А, классно.
3 yıl. QR kodla ödeme var.
Кыргызча коеюнчу.
Hı hı.
Buradan ödedik. Şimdi burada ödediğine dair fotoğrafını çekiyor.
Hı. Рахмат, жолуңуз жакшы болсун.
Tamam.
Merhaba.
Rahmat.
<laughs>
Güle güle.
<laughs> Güle güle.
Güle güle.
Evet, burada salata kültürü de meşhur. Böyle alıyorlar, yiyorlar kiloyla. Mantar salatası falan da var. Lahana, işte Rus salatası. Şunlar ne ya? Balıklı salata mı abi?
Мана аябай жакшы.
Mantar olan.
Ha.
Balık бар.
Bu balık mı?
Balık аябай жакшы.
Ha, balık mı? Ha, balıklı salata.
Здравствуйте. С Новым годом, что ли, вас?
Rahmat.
Как давно?
Evet.
Обратите.
Farklı farklı salatalar alıp yiyorlar. Spasiba. Denemeye de izin veriyorlar. Hemen denetelim falan diyorlar. Tabii almanızı da bekliyorlar. Denedikten sonra böyle açıkta bir sürü turşu var, şey var. Kırgızistan'ın yöresel ekmekleri var. Böyle satıyorlar. Bakın desenli desenli. Böyle burada o desen de önemli. Ekmeği süslemek. Farklı farklı yerde ekmekler var. Çok da pahalı değil. 30 som, 35 som. Bunlar küçükler 25 som, 20 som. Bu şekilde gidiyor. Evet, kalabalık devam ediyor. Burada bu şekilde tavuk satılıyor açıkta.
Камыр да.
Sağmaz Ece. Ece bunlar emnenin sucuğu. Evet, bunlar at eti. At sucuğu. At sucuğu bu şekilde. Başka ne var? Şurada. Abi şöyle kürdanla kapatmışlar. At sucuğu. Bunlar. Karayım sadece. Только karayım da. Bunlar at çocuk ha. Bunlar özünüz jasaysız mı? Rahmat. Evet, at sucuğu da bu şekilde kendileri yapıyorlarmış. Böyle dilim dilim de ayarlamışlar. Hadi bismillah. Et satış merkezine girdik. Burada bir sürü et var. Salamat Ece. Tartsam mı bu? Bunlar cılkı eti ha?
Жылкы эти.
Evet abi, at eti bu şekilde. At eti. Rahmat sizge. Bunlar da inek etiymiş. Şurada yazıyor uy eti diye. Uy inek demek. Arada da cılkı yazıyordu. Evet, burası et pazarı. İstediğini seçiyorsun. Kiloyla istersen alıyorsun. Burası inek eti var genelde burada. Evet, ciğerler falan. Evet, işkembe de var. Evet, şurada da topoz yak yazıyor. Bunlar abi yak eti. Aynen, yak yazıyor zaten. Abi bunlar bu gördüğünüz et yak eti. Bu şekilde satılıyor. Abim orada kırıyor. Hayvanı parçalıyor. Evet, bu şekilde etler gidip geliyor burada. Oş pazarında bir gün bu şekilde geçiyor. Her şey var. Ne ararsanız yak eti, inek eti, at eti hepsinden. Burada herkes her şeyi satıyor. Adam elektronik de satıyor. Yanında bal da satıyor. Reçel de satıyor. Onun yanında ayakkabı da satıyor. Burada kebapçı var mesela. Adam şişleri hazırlamış. Pişirip satıyor. Burada reçeller. Burada her şey el işi. Tabi hazır olanlar da var. Ama hazırlayıp burada satıyorsun.
Evet, burada kurt postu var ya da tilki, tam emin değilim. Bu şekilde. Daha sonrasında kurdun ayağı şapka yapmışlar. Şöyle arkasından da kuyruğu var. Burada geleneksel terlikleri var bunların. Böyle ucu kalkık. Bu şekilde. Şimdi dombura satıyorlar buralarda. Komuz satıyorlar. Kendi milli enstrümanları. Şimdi biz dombura bulmaya çalışıyoruz. Böyle patikler var. Geleneksel. Şimdi az kaldı. Buralarda bir yerde diye düşünüyorum. Enstrüman satılan yerlerinde. Burada av ürünleri var. Abi kar olduğu için yerleri temizliyor. Şurada bir yerde olması lazım. Evet, burada kırbaçlar var. Evet abi, komuz satılan bir yer var. Şimdi burada komuzlar var. Bakalım dombura var mı? Burası değil ama bir ileride.
Sorayım mı?
Buraya da sor abi önce.
Саламатсызбы?
Алейкум салам, келиңиз. Домбура мындай барсаңыз, 30 метрдей мына сол жакка карап барсаңыз, комуздар илинип турат.
Aha.
Ha.
Ошол жака кириңиз.
Бул жакта 30 метр.
Бул жакта карап барыңыз, сол жакта.
Рахмат.
Komuzun fiyatını soralım mı?
Комуздар канчадан?
Комуздар 3000ден жогору.
3000'den civarı.
3000, 3,5, 8, 15 миңге чейин.
Ortaca bir şey bir komuz alsak 8000'den ha.
8000.
Ha, şurası da var abi. Bu yine başka bir enstrümancı. Aa, dombura var üstte abi. Dombura.
Домбура барбы сизде?
Çocuklar.
O güzel.
Burada kalpaklar var. Kırgız bayrakları. Aynısı.
Selamünaleyküm ake.
Selamünaleyküm.
Домбура канчадан? Сумкасы барбы?
Al körsek bola mı? Tekşersek bola mı?
Камчаке.
Siz özünüz жасайсызбы комузду?
Комузду өзүм жасайм.
Dombralı Almatı'dan alıp gelsin.
Домбура казак.
Evet, ikinci dombracıya da baktık. İlki daha çok hoşumuza gitti. Ben ama bu ikinciden almıştım dombramı. Aynısını satıyor zaten şu anda. Bu şekilde. Ama herhalde ilk girdiğimizden alacağız. O daha hoş geldi. Bir de çantası yok. Birincide var mı? Çantayı hiç sormadık birincide. Herhalde birinciden alırız. Burada hediyelik eşya alacak. Bu şekilde. Evet, burada şimdi Kırgızistan'da olduğumuzu belli etmemiz lazım. Pazarda ne satılır? At. Eğri. Eğri oluyor herhalde, değil mi? İşte burada atın burada işte komuz kılıfları var. Botları var. Atla ilgili şapkası var mesela. Şu kulaklara şey yapmışlar. Yastık. At yerleri değişik değişik var. Daha sonra ne var? At için kıyafetler var. Kırgızistan'da Kökbörü diye bir oyun var. Atlarla futbol oynuyorlar gibi düşünün. İşte burada şapkaları var. Bunlar kask aslında. İçerisinde nasıl? İşte normal şapka aslında. At işte eşyaları. Şöyle takımlar oluyor futbol gibi. O yüzden şöyle mavi kırmızı ayırmışlar. Bunlar kırbaçlar. Atlarda kullanılıyor aslında. Bu şekilde atta kullandıkları şeyler var, eşyalar var. Burada mesela ne var? Deve yününden, deve tüyünden çoraplar var. Kalın, buralar soğuk. Malum. Evet, dombrayı almaya gelin. Dombrayı aldık. Çantası yokmuş ama bu şekilde aldık. 5500 som dombra. O da alta yazdım ne kadar fiyatı, ne kadar TL dolarla ne kadar olduğunu yazdım. Şu an Oş pazarından çıkıyoruz. Şöyle çaprazlı geçişler falan var. Aynı Tokyo'ya benziyor. <laughs> Bu şekilde. Evet, bir tane şurada Sovyet arabası da var. Kamyonu daha doğrusu. Evet dostlar, pazardan geldik. Daha sonrasında biraz yemek yedik. İşte arkadaşın evine geçtik. Şimdi üniversitede kampüsteyim. İşte elimde ne var? Biraz elma aldım, biraz kuru kayısı aldım. Bugün de bu şekilde bitirelim o zaman. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz, kanalı beğendiyseniz beni takip etmeyi unutmayın. Yorum yapmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bişkek'ten herkese selamlar. İyi akşamlar.